Merhaba hanımlar. Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel çıtı pıtı bir model anlatacağım. Elimde Etrofil'in bebe ipi var. 3,5 numarada şişim var. Modelimiz 4 ilmek artı 4 ilmek katları artı 3 ilmekten oluşuyor. Dilerseniz modelimizin yapılışına geçelim. Modelime şişime ilmek atarak başlıyorum. Ben daha küçük bir sayıda modelimi göstereceğim. Modelimizin altına önce lastik uygulayacağız. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 3 de normal ilmek, kenar ilmeklerimizi atıyoruz. Örgümüz açılmasın diye burayı bağlıyoruz. Şimdi örgümüze bir düz bir ters lastik örerek başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ördüm. Bir tane düz. Ben bu lastik modelini tercih ettim. Sizler isterseniz farklı bir lastik de uygulayabilirsiniz. Örgümün ön yüzündeyim. Tekrar lastiklerimi örmeye devam ediyorum. Bir düz, bir ters şeklinde lastiklerimizi örüyoruz.
Lastiğimi 2-3 sıra örüp büyütüp geliyorum. Lastiğimi modelime yetecek kadar ördüm. Pembe ipimi bağladım. Şimdi pembe ipimle örmeye başlıyorum. Renk geçişi yaptığımız için ilk ilmeğimizi örerek alıyoruz. Buradaki bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Bütün ilmeklerimi düz ördüm. Örgümün arka yüzündeyim. Burada da bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Örgümün tekrar ön yüzündeyim. Beyaz ipime geçiş yapıyorum. Geçiş yaptığım için en baştaki ilmeğimizi de örerek alıyoruz. 3 ilmeğimi ördükten sonra 4. ilmeğimi örmeden diğer şişime geçiriyorum. 1, 2, 3. 4. ilmeğimi örmeden şişime geçirdim. Tekrar burada 3 tane ilmeğimizi düz ördük.
Modelimizin arka yüzünde bu sefer ilmeklerimizi düz örüyoruz. Modelimizin arka yüzündeyiz. Düz olarak ördüm. Bu bir önceki sırada örmeden geçirdiğim ilmeği tekrar örmeden diğer şişime geçiriyorum. İpimi bu tarafa alıyorum. Diğer şişime geçiriyorum. 3 ilmeğimi düz ördüm. İpimi kendimden tarafa aldım. Pembe ilmeğimi örmeden diğer şişime geçirdim. Pembe ilmeğimi örmeden diğer şişime geçirdim. 3 ilmeğimi de düz ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Tekrar ipimi değiştiriyorum. İp değişikliği yaptığım için kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi ikinci haroşa ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 1, bu geçirdiğimiz ilmeğimizi de düz örüyoruz. 3 tane ilmeğimi düz ördüm. Ortadaki haroşa ilmeğimi örmeden şişime geçirdim. Bu sefer beyaz ipimizdeki ortadaki ilmeğimizi örmeden şişimize geçiriyoruz. Örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Bütün ilmeklerimi ters ördüm. Bu şekilde. İlk modelimizi yapmış olduk. Şimdi ikinci modelimi yapmaya başlıyorum. Modelimiz bu sırada kayıyor. O yüzden kenar ilmeğimi örerek alıyorum. Renk geçişi yaptığım için. Şimdi bu ilmeğimi örmeden şişime geçirdim. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Bu ilmeğimi örmeden şişime geçirdim. 1, 2, 3. Örmeden şişime geçiriyorum. Hatırlarsanız ilk sırada da aynı şeyi yapmıştık. Tekrar örmeden geçirdim ve kenar ilmeğimi ördüm. Bu sırada örgümüzün arka yüzündeyiz ve ilmeklerimizi düz örüyorduk. Bu pembe ilmeğimizi örmeden şişime geçiriyorum. Beyaz ilmeklerimi düz olarak ördüm. İpi kendimden tarafa geçiriyorum. İlmeğimi örmeden aldım. Tekrar ipi arkaya attım. İlmeklerimi düz ördüm. İpi kendimden tarafa alıyorum. Örmeden geçirdim. Tekrar ipimi değiştiriyorum. Kenar ilmeğimi örerek aldım. Düz örüyorum. 3 tane. 3 tane düz olduktan sonra ortadaki haroşemizi örmeden geçiriyoruz. 1, 2, 3. Ortadaki bir tane, yani şu işlemin aynısını yapıyoruz. Örmeden geçirdim. 3 ilmeğimi örüyorum. Bir tanesini örmeden geçiriyorum. Modelimin arka yüzünde bu sefer bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Modelimizin yapılışı bu şekilde. İkinci sıra modelimizde kurmuş olduk. Şimdi üçüncü sırada tekrar model kayacağı için onun nasıl yapıldığını göstereyim. Kenar ilmeğimi örerek aldım. 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Dördüncü ilmeğimi örmeden geçirdim. 1, 2, 3. Dördüncü ilmeğimi örmeden geçirdim. 1, 2, 3. Dördüncü ilmeğimi örmeden geçirdim. Modelimizin kuruluşu bu şekilde. Gayet güzel bir model, çıtı pıtı. Ben kamera arkasında örmüş olduğum modelimi de göstereyim. <clears throat> Bu şekilde. Altına lastik uyguladım. Çok güzel, bebek örgülerinizde çok yakışacak bir model. Çıtı pıtı. Bu kamera arkasında ördüğüm, bu da beraber ördüğümüz küçük parça. Modelimin yapılışı bu şekilde. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki örgü videomda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.